Bugün size dijital merkez bankası paralarını, yani dijital lira ve dijital euronun ne olduğunu, nasıl çalışacağını ve Türkiye için neler ifade edebileceğini anlatacağım. Dijital Merkez Bankası parası, devlet garantisi taşıyan ve yalnızca dijital ortamda var olan paradır. Nakit gibi değer taşır ama cebinizdeki kağıt banknot yerine telefonunuzda veya özel bir cüzdanda bulunur. Bu yeni para türü geldiğinde nakit hemen ortadan kalkmayacak. İsterseniz alışverişte nakit kullanırsınız, isterseniz dijital parayı seçersiniz. Önemli olan seçim özgürlüğünün korunmasıdır. Bir diğer fark ise banka hesabı olmayan kişilerin de dijital parayı doğrudan kullanabilmesidir. Yani aracı bir banka olmadan ödemelerin yapılabilmesi mümkündür. Bu yönüyle nakit gibi herkese açık olabilir. Mahremiyet konusu burada kritik. Günlük küçük ödemelerde yüksek mahremiyet sağlanması planlanıyor. Büyük tutarlı veya şüpheli işlemler ise yasal denetim altında olacak. Böylece hem kullanıcıların gizliliği korunacak hem de yasa dışı faaliyetlerin önüne geçilecek. Avrupa Merkez Bankası dijital euronun kullanımı için çalışmaları hızlandırdı. Avrupa bu dönüşümü başlatırsa uluslararası ticaret ve ödemelerde yeni bir standart ortaya çıkabilir. Türkiye'de bu yeni sisteme uyum sağlamak ve pazarda yerini korumak için dijital altyapısını güçlendirmek zorunda kalabilir. Bu sadece teknolojik değil, aynı zamanda ekonomik bir rekabet meselesidir. Türkiye'de dijital ödemeler zaten yaygın. Kredi kartı, banka kartı ve mobil uygulamalar günlük hayatın bir parçası. Ancak dijital merkez bankası parası, devlet garantisi ve mahremiyet avantajıyla farklı bir konuma sahiptir. Doğru tasarlanırsa finansal kapsayıcılığı artırır ve banka hesabı olmayan kişilerin sisteme dahil olmasını kolaylaştırır. Elbette dikkat edilmesi gereken riskler de var. Veri güvenliği, kişisel bilgilerin korunması ve kötüye kullanım ihtimali göz ardı edilmemelidir. Bunun için işlem limitleri, kimlik doğrulama yöntemleri ve şeffaf denetim mekanizmaları şarttır. Uygulamada küçük ödemeler için internet gerektirmeyen basit dijital cüzdanlar kullanılabilir. Daha yüksek tutarlı işlemler için kimlik doğrulama devreye girer. Cüzdan başına bakiye veya günlük işlem limitleri belirlenerek hem gizlilik hem de güvenlik dengelenebilir. Sonuç olarak dijital merkez bankası paraları hayatımıza girdiğinde nakit tamamen kaybolmayacak. Tercih özgürlüğü korunacak, küçük ödemelerde mahremiyet sağlanacak, büyük işlemler ise kayıt altında tutulacak. Avrupa'da başlayan bu dönüşüm Türkiye için hem bir uyarı hem de büyük bir fırsat olabilir. Doğru düzenlemelerle finansal sisteme daha fazla insan katılabilir, ödemeler hızlanır, maliyetler azalır ve uluslararası ticarette güven artar. Dijital paralar ve Türkiye'nin geleceği hakkında konuştuk. Daha fazlasını öğrenmek ve en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve yorumlarda görüşlerinizi paylaşın.